Evet arkadaşlar, güzel. Bugün sizlerle Water Bottle Flip Challenge yapıyoruz. İki saat sonra. Evet, oldu. Sıra bunda. Evet. Bir tanesini yapıyorsun arkadaşlar. Bir tanesini yapıyorsun arkadaşlar. Bir tanesini yapıyorsunuz. Ondan sonra diğerini yapamıyorsunuz diyecektim, oldu. Dur, düştü. Hayır, sakın. Sakın. Kaçıyor. <laughs> Abi. Şimdi bunu da iki saat uğraşacak mıyım? Sanırım öyle. Abi resmen şöyle iniyor ya. Kaydırak gibi. Sadece kaydırakta yapıyorum, kaydırak gibi iniyor. Oh şükür. Woohoo. Abi karıncalara bakın. Dur şurada yapayım. Anne daha yeni başladım. Evet, bir de şurada yapayım. Abi o neydi? En iyisi burada yapmayayım. Burada yap. Şurada yapabilir miyim? <gasps> Abi. Oh, o, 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 o. Düştü. Bir dakika arkadaşlar. Dene yapacağım. Yapacağım mı lan? Yapacağım. Oh, oh, oh. O Mert oha'ya ova diyor. Şunu ortaya alayım da düşmesin düşe. Sürekli almaktan bıktım, usandım. Hayır. Hayır. Dırırı. Öldü, bastırdı. Hile şeklinde yapacağım. Hayır. Yakaladım. Yakaladım seni aşkım. Abi. Sallanıp sallanıp. Oha. Duruyor. Sallanıp sallanıp duruyor sürekli ya. Oy oy. Aldım.
Hayır. Düşmeyeceğim. Of ya. Hayır hayır. Düşmeyeceğim diyecektim. Düştüm. Allah. İki saat şimdi şunu uğraşacağım. Elimi. Hayır. Hayır asla. Ben nasıl slime videoları bekliyorsunuz? Üzgünüm. Ee, ben yapamıyorum maalesef. Çünkü hem annem izin vermiyor hem de zaten malzemeleri yok. O yüzden ben böyle eğlence videoları falan, challenge falan çekiyorum ne yazık ki. Yoksa tabii ki de yaparım. Ben birkaç kere yaptım abimle falan kendim. Ee, olmadı. Böyle garip bir şey oldu. Hep kopuyordu slime kendisinden. Yani normalde normalde e, oldukları gibi değil. Böyle akışkan, akışkan derken çekilenlerden, kopmayanlardan değil. Bir de ben yenilebilir sakız slime yaptım. Ona video çekmedim, çok üzgünüm. Keşke çekseydim ama çoktan ağzıma attım. Çiğnedim, çiğnedim, çıkardım, attım. Yani ocakta ısıttık arkadaşlar. Big Bubble'la. İstiyorsanız siz de yapabilirsiniz. Kaseye koyun sakızları. Ondan sonra ocakta ısıtın. Az kalsın fırın diyecektim. Fırınla ne alakası var? Ocakta ısıtın işte. Ondan sonra ım, karıştırın yani yapışmasın. Yapışırsa yoksa çıkartamazsınız. Haberiniz olsun yani. Öyle ondan sonra yenilebilir işte slime videoları var ya, onun gibi olur birazcık. Ben öyle yaptım. Ve oldu. Bu arada konuşuyorum konuşuyorum hala yapamadım. Hadi bir dur da. Başka işlerim var benim. Şişe. Ha bu arada Teen Titans Go'yu yükledim. Cartoon Network'te falan çıkıyor. Çok güzel bir oyun. Abi. Çocuklar geldi. Çok güzel bir oyun. İşte öyle. Teen Titans Go oynuyorum. Bu arada durdurdum burada. Ama burada, burada değil. Çok güzel e, karakterlerle şey yapabiliyorsunuz, savaşabiliyorsunuz. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri geldim.
Abi ya duruyor gibi yapıyor, bana fake atıyor. Şişe bana fake atıyor abi. İsmini öyle koyacağım. Çünkü iki saat bununla uğraştığım için genellikle bu çek, bunu çektim. Bir üç dakika, dört dakika falan. Oha. Oha, şişe geldi. Benim şu an öyle bir pis oldu ki arkadaşlar. Bir dakika, ellerimi yıkayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Şimdi gene devam ediyoruz. Abi ya sinir oldum. Al durdu işte, durdu durdu. Üf ya. Sinirden durdur durdur. Elimle durduruyorum ya. Şunun içine durdurabilir miyim? Bir dakika arkadaşlar. Hehe. Çaktırmayın. Of. <laughs> Bir dakika. Uhu. Tamam, şimdi geri topluyorum. Bir dakika. Evet arkadaşlar, geri geldim. Bir dakika. Kayıtı niye böyle kötü oldu? Hı, tamam. Tamam. Abi kapak üstü duruyordu. Bu sefer dokunmayacağım. Bakacağım, izleyeceğim. Ona, ona göre bakayım. Kapak üstü duruyor mu diye. Ya da düz. Abi durdurdum. Oh, bunca yıldır durdurdum. Evet. Şükürler olsun ki durdurdum. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri geldim.
Kardaktan kayarım. Hadi kardaktan.
Ya.
Tamam gideceğim.
Evet. Tamam, bir dakika arkadaşlar. Geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, geri geldim. Abi daha demin durdurmuştum. Şu an YouTube'da yükleniyor sanırım. Yine onu da daha demin bir on dakika beş dakika falan önce yaptım. sekiz dokuz dakika olmuş.
Bulamadım.
Birazdan video keserim.
Atma atma.
Oo!
Atma. Tamam atma.
Evet. Çocuk attı. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Benim durdu.
Üstte durduracağım. Muhteşem. Neyse boş. En azından kabuk üstü. O yeter. Neyse arkadaşlar. E, bu videonun da burada sonuna geldik. Aa dur. Şunları yapmayı unuttum. Hemen hızlıca yapayım. Hadi. Hemen hızlıca yapayım dedim. Evet. Hemen hızlıca yapayım şöyle. Bir dakika anne. Tamam. Hadi. Evet. Abi ya aşağı düştü. Şu an e, onu da bitirmeye çalışıyorum. Hepinize görüşmek üzere. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye.